Ee, arkadaşlar merhaba. Ee, ben Biolife kullanıcısı olarak internette e, yalan yanlış dönen bilgilere karşı, hani bazıları diyor ya sistem çalışmıyor. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Yani vicdanen e, rahatsız oldum gerçekten. Çünkü adamlar bir şey yapıyor. Sizin ülkenize faydalı e, bir icatta bulunuyor diyelim. Yani yurt dışına bu balık hobisinden biliyoruz. E, milyarlarca lira para dışarıya çıkıyor. Adam burada Biolife e, markası, şirketi. Benim hiçbir ticari şeyim yok. Ben de sizin gibi müşteri olarak aldım, getirdim, kurdum. Bir memnuniyet videosu çekmek istedim. Vicdanım e, rahatsız oldu kötü eleştirilere. E, yani bırakın turşuyu turşucu satsın. Yani hoca karışmasın hesabı. Çünkü adam e, kullanmamış, sistemi hiç denememiş. Çıkıyor diyor ki işte dış filtre kadar şey iş yapar mı? E yapıyor kardeşim. Adam yapmış, yapıyor. Yani bakteri kültürünü oturtursan neden yapmasın? Yani adam sana diyor yani ben yüzlerce e, deney yaptım bunun üzerine diyor. Ben sistemi arkadaşlar kırk beş elli gün önce aldım. Bana e, Bora Bey'le konuşmuştum o zaman. Ben Malatya'da oturuyorum. Kargoyla geldi bana. Bora Bey bana işte bakteri kültürü gönderdi. Bakteri kültürü de işte dört gün otursun dedi. üç dört gün otursun dedi. Yani içine hiç balık atmayın. üç dört gün sonra da dedi e, araba vitesi atar gibi işte ilk önce üç tane ekleyin. İşte on gün sonra üç tane daha balık ekleyin dedim. Ben açık söyleyeyim. Diğer akvaryumla uğraşmak istemedim. Benim diğer orta boy akvaryumla. Çünkü onunla sürekli su değişikliği gerekiyordu. Yani usanmıştım. Haftada üç, hatta üç günde bir değiştiriyordum. Haftada bir bile değil yani. Sürekli su çamur gibi oluyordu. İşte Bora Bey'in gönderdiği sistemi kurdum arkadaşlar ben önce. Sistemi, e, motoru önce şu yana takmıştım. Burada sadece cikletler vardı. E, ilk üçüncü gün bana e, üç dört gün sonra işte üç balık atın demişti ama ben Bora Bey öyle söylemişti. Ben üç gün sonra sekiz tane balık attım sisteme. Yani akvaryum içine sekiz tane balık attım. Sistem maşallah var, çökmedi yani. Daha sonra e, biliyorsunuz bu hobi bir hastalık işi. İşte her şeyden beslemek istiyorsunuz. Yani ben de öyle. E, ben cikletleri besliyordum. Yetmedi. E, bu araya tel yaptırdım camcıdan. Araya tel attım. Bu tarafa da canlı doğuran bıraktım. Birisi de yuvalıkta şu anda. İnşallah bugün yarın doğurur. E, ama ben şundan korktum. Sistem şöyleydi. E, Ben şundan korktum. Hani Monera'yı buraya taktım. Bu sefer sirkülasyon olmayacak diye korktum ama onu da şöyle açtık. Bu yirmi beş wattlık bir motor ama aynı zamanda flora sistemine sahip. Üstten e, su hortumunu görüyorsunuz. Oradan da şuradan floraya verdim sistemi. Yani buradan gizli bir akıntı oluşturdum. Bu şekilde canlı doğuran akvaryumun, yani canlı doğuran tarafı da e, dibi temizlenmiş oldu. Bunu da test ettim. Yaklaşık burası e, tahminen işte bu akvaryum motorunu yana takmamla beraber, yani Monera'yı yana takmamla beraber yaklaşık kırk gün oluyor yani. Yaklaşık kırk gün oluyor. Çünkü cikletleri attıktan hemen sonra ben e, bu lepistesleri atmıştım. Yani hani burası elli gün olsa, e, on gün sonra bu lepistesleri atmış olsam, yani burası da yine bir kırk gün ama gördüğünüz gibi yani. Cüce vatozun albinosu bile biliyorsunuz aşırı hassas bir hayvan ama bir problem olmadığını gösteriyor yani hepsi sağlıklı. Gördüğünüz gibi mesela şuradaki balığımız altı, ağzına yumurta almış. Bu da hemen bir ay önceki yavrularımız, daha bir aylıklar, maşallahları var. Öyle yani, ben tavsiye ederim. Ee, inşallah siz de memnun kalırsınız.
Remix by Remix by.
Remix. Remix by.